İstemedim. Ben bu, bu şapkayı isterim. Yakıştı mı bence? Oho, bu yakıştı amına koyayım. Tamam, sonra şu tatlı şeyi takalım minicik böyle. Boş boş boş. Tamam, geldi. Aman boş ver. Bakın arkadaşlar, bu oyuna girelim. Bakın ismini de göstereceğim size. Evet, bu oyun işte ismi bu. Roblox Kasiyer Merkezi. Oyuna girdiğim gir, girin. Gerçek ismini az önce görmüşsünüzdür. Ben göremedim. Size bu şeyle gösterecektim. Şimdi burada beklem bir şey bekleyin birazcık. Açıl, açılacak kendisi. Evet, açıldı bende. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Herkes bo babo Dur bekle. Map yüklensin. Bakın mesela şu bubble tea'lerden nasıl alacağınızı bin, bin kat göstereceğim ama durun, hemen gidiyoruz. Şimdi hemen hemen arkadaşlar map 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 yok lan anam, map yok. Ha. Ulan doğru. Şey bu işte bu skip intro verecekti salak. Sonra map gelecekti. Ulan ben mükemmeli ya ben e, sohbet kullanmıyorum salak. Oyun salak mıdır nedir acaba? Okey. Okey. Bakın arkadaşlar, şimdi map'e giriyoruz. Boba Cafe ve sonra gidiyoruz. Burada arkadaşlar bin tane insan insanın olduğu, neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü herkese çekiliş var diye haber verdim amına koyayım. Bakın burada herkes bu bunların hepsini sipariş edeceksiniz ama şu hariç, şu hariç. Hepsini sipariş ettikten sonra çıkın. O rozetleri gelecektir zaten birer birer. Bakın şimdi. Sonra tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Ha tamam, envantere girdi. Bakın özelleştire tıklayın. Şurada aksesuara girin. Sonra yüze tıklayın. Sonra da işte bubble tea'leriniz hazır hale getirdim. Yani.